Merhaba arkadaşlar. 5. sınıfın 2. ünitesi olan Canlılar Dünyası konusuna birlikte göz atalım. Canlıların dünyasında neler oluyormuş? Beraber inceleyelim. Canlılar mikroskobik, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar olmak üzere 4 grupta incelenir. Öncelikle mikroskobik canlılar kimlermiş? Bunlara bir göz atalım. Mikroskobik canlı dediğimizde aklımıza mikroskop ile gözlenen canlılar olduğu aklımıza geliyor. Mikroskop küçük, gözle görülemeyen küçük canlıları incelemek için kullandığımız bir araçtır. Hava, su, toprak gibi her yerde, her ortamda yaşama özelliğine sahiptir. Bu mikroskobik canlılar hareket eder, büyür, beslenir ve aynı zamanda ürerler. Solunum, boşaltım yapma özelliğine sahiptir. Besinlerin bozulmasına sebep olabilirler. Bunlar ölmüş canlıları toprağa karıştırabiliyorlar. Bu yüzden de uzun yıllar geçtikten sonra fosiller meydana gelmiş oluyor. Bu mikroskobik canlılardan en bilinenleri ve en tatlı olanları gözlemleyelim. Şekillerini gördüğüm kadarıyla çizmeye çalıştım. Şimdi bakalım bunlar nelermiş. İlk gördüğümüz canlı adı amip. Bu ise bir kuyruğu vardır. Buna da öglena ismini veriyoruz. Bakteriler ise minik minik kapsüller veya küçük parçalı olarak karşımıza çıkabilirler. Terliksi hayvan ise yapısı, yani görünüşü terliği andırdığı için biz buna terliksi hayvan ismini veriyoruz. Bu mikroskobik canlılar yerine göre yararlı ve zararlı olmak üzere iki çeşitle görülebiliyorlar. Öncelikle yararlı olanları süt üzerinde bulunuyorlar. Bunlar yoğurt, peynir veya turşu elde etmede kullanılabilirken diğer zararlı olanlar ise tifo ve kolera olmak üzere bu gibi hastalıklara sebep olabiliyorlar. Bunlar mesela topraktaki atık maddeleri çürütürler. Sütten yoğurt yapımında, üzümden sirke yapımında veya aşı, antibiyotik yapımında kullanılabiliyorlar. Yararlı mikroskobik canlılar.
Zararlılar ise dişlerimizin çürümesine neden oluyorlar. Besinlerin bozulmasına ve çeşitli hastalıklara sebep olurlarken bunlar tifo, kolera gibi zararlı, yani insan vücuduna zararlı olan hastalıklara sebep olabiliyorlar. Geçelim mantarlara. Mantarlar şapkalı, küf, maya ve parazit mantarlar olmak üzere 4 grupta inceleyeceğiz. Öncelikle şapkalı mantarlar. Bunlar bilindiği gibi mantarlar aslında bitki değillerdir. Bitki olsalar ayrı bitkiler grubunda yer almaları gerekiyordu. Demek ki bitki olmadıkları için ayrı bir grupta, yani mantarlar grubunda işleyebiliyoruz. Kendi besinini kendisi üretemez. Dışarıdan hazır olarak beslenirler. Zehirli ve zehirsiz özellikte iki çeşit mantar olabilir. Kültür mantarları yenilebilirken şapkalı ve diğer mantarlar yenilemez diyoruz. Bunların da tabii ki de kendi aralarında çeşitleri vardır. Küf mantarları uzun süre boyunca açıkta kalan besinlerin yüzeyinde meydana gelirler. Bunlar mesela limon, ekmek veya elma gibi birçok dışarıda kalan, yani havayla teması olan birçok yiyecek ve içeceğin üzerinde yeşil renkte veya grimsi tonlarda küf mantarlarını gözlemlemişizdir. Maya mantarları ise ekmek, peynir, yoğurt yapımında kullanılır. Ekmek, peynir ve yoğurt yapımında kullanılır. Bunlar besin, nem ve uygun sıcaklık buldukları anda hızla çoğalmaya başlarlar. Kendi besinlerini dışarıdan hazır olarak alıyorlardı. Bu yüzden uygun besin, nem ve uygun sıcaklık buldukları anda hızla çoğalmaya başlarlar. Hamuru mayalama özelliği maya mantarlarının görevinden meydana gelir. Hastalık yapan mantarlara ne diyorduk? Parazit mantarlar adını veriyoruz. Bunlar insanlar üzerinde cilt hastalıklarına sebep olabilirken yine aynı şekilde saç kıran, ayak mantarı ve pamukçuk gibi hastalıklara sebep olabiliyorlar. Pamukçuğu bebeklerin yeni doğduklarında veya ilk ayları içerisinde dillerinde ve ağız içi dokularında beyaz beyaz birikintiler görürüz. Buna ne diyormuşuz? Pamukçuk adını veriyoruz. Veya ayak parmakları arasında veya el parmakları arasında böyle pul pul deri döküntüleri meydana geliyorsa bunlar da ayak mantarının olduğuna işaret ediyor.
Saç kıran da saçımızın yani kafamızın derisinde belli belli yerlerde, yani grup grup saçların olduğu yerlerde saçın hiç çıkmamasına sebep olarak saç kıran hastalığına neden olmaktadır diyoruz. Geçiyoruz şimdi bitkiler. Bitkiler iki şekilde önümüze çıkıyorlar. Çiçekli ve çiçeksiz olmak üzere. Bitki denildiğinde aklımıza ilk gelen kendi besinini kendi üreten canlılardır. Çiçekli bitkilerde adı üstünde çiçek vardır. Kök, gövde, yapraktan oluşur. Örnek vermek gerekirse menekşe, gül, papatya. Bunlara bakarsak evet çiçek olduğunu gözlemleyebiliriz. Renkli ve dikkat çeken, kokusuyla bizleri büyüleyen ve diğer canlıların dikkatini çekip tozlaşmayı sağlayan çiçeğin bulunduğu her bitkiye çiçekli bitki adını veriyoruz. Meyvesi olan her ağaç veya bitki çiçeklidir diyoruz. Ağaçlar gördüğümüzde çiçeksiz bitki olarak görünüyor olabilir. Ama onlar da yazın meyve veriyorlarsa eğer çiçeklendiğini gözlemleyebiliriz. Çiçeksiz bitkilere bakacak olursak bunların çiçekli bitkilerden tek farkı neydi? Çiçeklerin olmaması. Nemli, sulak ortamlarda ve bataklıklarda meydana gelir ve yaşarlar. Bunlar karayosunu, eğrelti otu, ciğer otu, at kuyruğu gibi otlar örnek verilebilir. Şimdi çiçeğin kısımlarına bakalım. Çiçeğin üreme organı hangisiymiş? Çiçek organı. Değil mi? Çiçek bölümü, çiçeğin olduğu bölüm, çiçeğin yani bitkinin üreme organı, aynı zamanda tohum ve meyve oluşturduğu kısımdır diyoruz. Bu çiçek güzel kokusu ve güzel renkleriyle bizlere neyi sağlıyor? Dikkat çekmemize ve diğer canlıların, arıların ve böceklerin dikkatini çekip onlarla birlikte tozlaşmada görev alıyorlar. Onların ayaklarına yapışan polenler sayesinde birçok çeşit çiçek ve meyve elde edebiliyoruz. Bu çiçekler daha sonra tohum ve meyve oluşturarak ne yapıyor? Üremeyi sağlıyorlar.
Gövdeye bakalım. Gövde bitkinin dik durmasını sağlıyor. Fotosentez ile besin üreten organı hangisi peki? Yaprak olduğunu gözlemliyoruz. Yaprağın üzerinde yazın böyle küçük su damlacıklarının meydana geldiğini görürüz. Bu da bir de bize bitkinin ne yaptığını gösteriyormuş işte. Fotosentez yani solunum ve boşaltım yaptığını gözlemlememizi sağlıyor. Yaprağı da geçtikten sonra aşağıya indiğimizde, yani toprağın iç tarafına indiğimizde neyi gözlemliyoruz? Kök meydana, kökün olduğunu gözlemliyoruz. Kök bitkiyi toprağa bağlar ve topraktaki mineral ve besinleri gövdeden çiçeğe ve organlarına taşıdığını gözlemliyoruz. Gelelim hayvanlara. Hayvanlar omurgalı ve omurgasız olmak üzere iki grupta incelenir. Öncelikle omurgalı hayvanlar ve omurgasız hayvanlar kimlermiş bakalım. Omurgalı hayvanlar balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeliyken omurgasızlar toprak solucanı, arı, midye, karınca, kelebek ve salyangoz. Omurgasızların dış tarafında kabuksu sert bir tabaka vardır. Bu yüzden bunların omurgaları yok, sert bir koruyucu tabakaya sahiptirler. Mesela salyangoz gibi veya karınca, midye, arı da olabilir diyebiliriz. Omurgalılar ise balık, kurbağa, sürüngen, kuş ve memelilerdir. Geçelim bunları ayrı ayrı dünyalarına inelim bakalım. Balık yumurta ile çoğalır, solungaç solunumu yaparlar. Yavru bakımı yoktur, pullu derisi vardır. Yavru bakımı derken yani yavrusuna yiyecek getiriyor mu? Onun işte hani diğer dış etkenlerden korumasına yardımcı oluyor mu? Ya da ona süt veya ona besin sağlıyor mu? Gibi özellikler yavru bakımı adı altında söylenmektedir. Yavru bakımı yoktur balıklarda. Yani siz hiçbir balığın yavrusuna sarıldığını veya onu beslediğini gördünüz mü? Görmediniz. Veya ona yiyecek götürdüğünü gözlemleyebilir miyiz? Hayır, çünkü öyle bir şey yoktur balıklar arasında. Pullu deriye sahiplerdir diyoruz. Ve en önemlisi solungaç solunumu yaparlar. Bakın balıkların tam gözünün arka tarafında böyle açılıp kapanan bir açılıp kapanan bir organı olduğunu görürsünüz. Yani bir kısmı olduğunu görürsünüz. İşte biz buna ne diyoruz? Solungaç adını veriyoruz. Bunların açılıp kapanmasıyla solungaç solunumu yaptığını gözlemleyebiliriz. Sürüngenler yumurta ile çoğalırlar. Kuluçkaya yatmazlar. Kuluçkaya kim yatıyordu? En bildiğimiz hayvan tavuklar veya civcivler, değil mi? Sert pullu derileri vardır. Mesela timsah gibi. Yavru bakımı yoktur bunlarda da. Mesela kaplumbağalar, timsah ve yılanlar. Bunlar yumurtalarını belli bir yere saklarlar ve onlar gelişip yumurtadan çıkana kadar oradan çıkarmazlar. Yumurtadan çıkıp kendileri yürüyüp kendileri yaşama katıldığında, yani doğaya katıldığında onlar işte zamanla büyüyüp çoğalabiliyorlar. Yavru bakımı yoktur. Kuş yumurta ile çoğalır. Tüylerle kaplı derisi vardır. Kuluçkaya yatarlar. Yavru bakımı vardır. İşte kuşlardaki yavru bakımı da nedir? Belli bir yuva yaparlar ve bu yuvanın içerisindeki yavrularına yiyecek taşırlar. Onları beslerler. Bu da işte yavru bakımının kuşlarda olduğunun göstergesidir. Örnek verecek olursak baykuş, şahin, penguen ve deve kuşu bu kuş grubundaki bilinen örneklerimizdir. Gelelim memelilere. Memeliler doğurarak çoğalırlar. Yavrularını süt ile besler. Fil, yarasa, aslan, zebra ve balina bu grupta yer alır. Balinanın balıklar grubunda yer aldığını kesinlikle söyleyemiyoruz. Neden? Memeli hayvanlar grubunda yer alır. Yavrusunu sütle besler. Akciğer solunumu yaparlar ve kıllı derileri vardır. Balina hariç tabii ki de. Balinanın da çok az üzerinde vardır ama hepsi için genel olarak konuşuyoruz. Kurbağaya gelecek olursak nemli deri yapılarına sahiptir. Bu da yumurta ile çoğalır. Yavru bakımı yoktur. Suda ve karada yaşama özelliğine sahiptir. İki yaşamlı, yani başkalaşım olayı geçirirler. Şimdi başkalaşım olayı bizim karşımıza sorularda çok gelir. Öncelikle bu evreler neler? Başkalaşım nasıl bir işleyişe sahip? Bunu gözlemleyelim. Öncelikle yavrularını, yani yumurta ile çoğaldığı için yumurtalarını Aynı bu şekilde minik minik cam bilye olarak düşünebilirsiniz. Gözünüzde canlanabilir. Durgun sulara bırakırlar ve bunlar büyüyüp gelişerek bir kuyruk yapısı meydana getirirler ve bunlara biz ne diyoruz? Larva ismini veriyoruz. Larvalar solungaç solunumu yaparlar. Daha sonra bunlar da büyüyüp gelişerek bacakları çıkar. Yine kuyrukları biraz daha uzun hale gelir ve daha sonra bu da büyüyüp gelişerek artık tam bir kurbağa şeklini almaya başlarlar. Ön ve arka ayakları meydana gelir. Kuyruk ve solungaçları kaybolur. Bakın buradaki kuyruk burada yok. Neden? Çünkü kuyruk ve solungaçları tam da bu evrede kayboluyor. Solungaçlar kaybolduysa demek ki akciğer solunumu yapıyordur diyebiliyoruz. Daha sonra tam bir yetişkin kurbağa şekline geldiğinde bu da karada ve suda yaşama özelliğine sahip olmuş oluyor. İşte biz tam bu evreye ne diyormuşuz? Başkalaşım diyoruz. Canlılar ve dünyası konumuz bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.